Benim dostum yaşar, düşmanım ölür. Biz ne için yaşıyoruz? Lafımız yere düşmesin diye yaşıyoruz. Ben bu oyunda yokum arkadaş. Çünkü benimle oyun oynanmaz.
Şey diyorsun ha?
Senin mekanına mı ateş ettim ben? Git camlara bak, bir tane mermi var.
Lan kapıdan çıkınca kim sıktı?
Belki sıktı, sana mı sıktım ben?
Lan ne fark eder oğlum? Poligon mu bura?
Senin mekanından biri yere mi sıktım ben? Birine sıktım, Sorgu sıkacağım adamı sana mı soracağım?
Lan poligon mu bura? Burada havaya sıkmak yer mi? Benim mekanımda sıkacaksan bana soracaksın amına koyayım. Hayırdır?
Öyle mi diyorsun? Hayır mıdır?
Öyle diyorum. Ne zaman baba oldun?
Ya hayırsa bir tabak da bana hayır amına koyayım.
Tamam amına koyayım.
Sen hayırdır oğlum?
Yapma yapma Dante yapma.
Yapma lan vur.
One down.
Vur patlatsın ey do ey. Kaltaklara afro saf kokain. Ve diril şiidar kama fırka değil.
bir, iki, üç, dört, beş, altı tane erkek var. Ev boş.
Bak sorgusuz sualsiz patlarsa kim aslında?
Dedi gel.
Şerefine vur kadehi. Köşede dur onu yak bana dön bakayım. Sesini aç kıza bas ya da öl fakir. Şerefim ondan basar. Hasıma verdim asar. Tanımaz burada dostlar basar. Vermem patlar işler benim yasa. Sen asla bizden bizden.
Kapıya yöneliyorlar. Kapıya doğru geliyor.
Eşek pres yap.
Hadi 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 in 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 in.
Çelebi merdivende şu anda.
İn in in.
Çıkışa geliyor.
Sarı saçlı var, onu vurma.
Patlayın.
Gel baba koş.
Ne oluyor lan?
Arkadaşlar, Bir şöyle alalım sizi aşağı.
Selamun aleyküm.
Bu bir o zaman esersin. Elimdeki pistol çakını bilersin. Uyamam kurallarına, bu plastik mermili krallarına. Amire memura kabadayına da can. Silahlar taşaklarıma, bir şarjör patlatır kasıklarına. Zolar ayran bu yazıklarıma.
Ne ters bir şey yapıyorsa.
Ne oluyor lan?
Çelebi açık.
Arkadaşlar kimsenin canını yanmasını istemiyorum. Bence can yakmayın. Vurmayayım hepinizi. Hadi görüşürüz.
Onun şerefine vur kadehi. Köşede dur onu yak bana dön bakayım. Sesini aç kıza bas ya da öl fakir. Vur patlatsın ey do ey. Kaltaklara
İçeride kim varsa yatır. İçeridekinin hepsini yatır baba.
Beni ıslah. Ya Rabbi kulların alçak çok adi. Bak bize icraat yok ay. Hassasi kadar hatta biz bana kalkmaz. Sen varsa da Rabbime değil.
Herkesi vurun.
Hızlıyım sanki Bugatti gibiyim gelip önümde.
Gördüğüm üzere aldığınız iki tane ev olmuş.
Evet.
Ev alım satımı yapıyormuşsunuz. Çok paranız varmış herhalde de. Aldığınız evlerden bir tanesi seçilmiş ve beğenilmiş bir ev.
Seçilmiş ve beğenilmiş değil. Ben emlakçıyla konuştum. Bu ev boş mu diye. O da boş dedi. Ben de aldım.
Benim dostlarımın buna çok canı sıkılmış. Dostlarımın canı sıkılınca benim de canım sıkılıyor. Benim canım sıkılınca kardeşlerimin de canı sıkılıyor. Ve bu sefer biz de can sıkmaya başlıyoruz.
Hı hı.
Yani sinirli mi? Seni de komple o elin arkasında kim varsa P D'ye beraber sikerim hepinizi. Gömerim mezara, biliyor musun? Ben uyanmam dostum.
Öyle mi dersin?
Bizi sadece ölüler görür diyor yani.
Evet ama kalbimden dokundunuz biliyor musun? Öyle mi diyorsun diyorsun? Denemek ister misin? Ben şimdi seni serbest bırakıyorum. Git topla kim istiyorsun gel.
Yok, benim toplayacak kimsem yok kardeşim.
Var mısın? E, o zaman ne boş yapıyorsun?
Ya ben sizin gibi eli silah tutan bir insan da değilim.
Beyler şimdi arkadaşlar bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye,
Ha sen ancak benim yarrağımı tutarsın zaten. Başka bir sike yaramıyor ki yarrağıma bak.
Bir dakika, bir dakika.
bir saniye,
Diyorsun, üzerinde silah çıktı.
Evet.
Ne diyorsun?
bir saniye, bir saniye arkadaşlar.
Kendimi korumak için evimi birileri basar basar bir şey olur diye.
Bastık, korudu mu silahın seni?
Bastık.
Hı hı.
Parçalayacaktım.
İsim verme Tezcan.
Servet.
Servet ya, sen benim parayı çıktın ya.
Servet Sayar. Karımı siktin ya sen. Yüce adalet senin cezanı verecek.
Ya,
Ben, ben senin kelepçeni açayım da. Sen öyle salak saçma hareketler yapacak adam değilsin ha.
sıkıntı yok. Böyle rahatsanız böyle de kalabilir.
Ya ben ben her türlü rahatım da. Ben rahat ol diye dedim.
Allah'tan isim ver demedik değil mi?
Şimdi dostum, iki bindeki orada evin içinde kim varsa vuruldu.
Allah'tan isim vermeyedik değil mi dedim amına koyayım.
Herkes yerde. Bir tek sen bu mevzuları biliyorsun.
Ayıp etmişsiniz.
Ha.
Hayali ne işiyor bu?
Hı hı, devam et.
Evet.
Hı, devam et.
Ne diyeyim ki zaten?
Evet.
Şimdi dostum, çok sesin çıkıyormuş. Ben fazla sesi çıkan horozun genellikle kellesini almayı çok seviyorum. Her zaman böyledir. Bu şekilde de ilerlemeye devam ediyoruz. Sen çok böyle insanlarla üst perdeden konuşuyormuşsun.
Uzaklaşsana. Uzaklaş.
İnsanlara genellikle böyle artistlik yapıp kendi kafana göre hareketler ediyormuşsun.
Bana abim yanı.
Ben diyorum ki herkes babasının oğlu ya amına koyayım hani.
Çok fazlayız vurma, çok fazlayız vurma, başımız ağrır, çok fazlayız.
Şimdi parasın, param var, oyun var, buyun var falan filan ya.
Abi kafasına bir darbe vur, geçmişi unutur.
Şimdi sen bunlara sahip olunca güçlü olmuyorsun kral.
Bir de alnının veya sırtının bir yerine D harfini kazı, Blanco'nun B'si. Veya Dante'nin D'si.
Bilgin olsun. Şu an güçlü olsan benim karşımda el pençe beklemezdin, doğru mu?
Yanlış anlama karşı burada da Dante var tanıdığım bir tek.
Hı.
Bir de kız kardeşinin ismi geçti. Ee, Dante benim parayla artistik yapmayacağımı çok iyi bilir.
Hı. Yo, biz sadece şunu gösterdik sana. Kimin kimden olup olmadığını, kimin ne şekilde nerede davranılması gerektiğini göstermek istedik. Sen paran var diye insanları evinden rahat bir şekilde kovabileceğini, istediğin şekilde takılabileceğini falan düşünüyorsan eğer, bu saatten sonra iki kere düşünmek zorundasın.
Param olmasa da insanı evimden kovabilirim ki. Bunun parayla alakası yok. Benim evimde misafirimi rahatsız ediyorsa ben kovarım.
Ya kovarsın da işte böyle, yani işte sen kovarsın kanka. Senin kovduğun evden biz bacadan gireriz. Aradan götten gireriz. Bazen analdan gireriz. Gireriz yani, anladın mı? Şimdi senin yaptığın bu hareket ve tavır kime, ne için, Olduğu belli değil. Şimdi kral, ya ben senin burada kafanı sıkacağım. Tamam mı? Şuradan aşağı atacağım.
Dedi gel yanıma.
Böyle güzel bir şekilde. Kafanı da sıkmam bu arada. Mermi atmaya değmez. Ha, sen onu bir, sen onu bir evine cebine koy, bugün evine erken git.
Hı hı.
Şimdi ya ben senin burada kafana sıkacağım. Ya da sen kardeşim bana o attığın parayla hava vereceksin. Ne diyorsun? Arkadaşım bir de ben üstüne bakayım ya bir saniye. Kaldır bakayım elini paşam.
Bir şey yok üstünde.
Tamam. Arkadaşa bir telefon verin bakayım.
Yok, telefon vermeye gerek yok. Ben sana direkt söyleyeyim. Ee, ne yapmak istiyorsan buyur.
Ölmeyi göze alıyorsun, doğru mu?
Bir tane tırnağını çektik belki hatırlar.
Doğru.
Para karşılığında para vermeyip ölmeyi göze alıyorsun.
Hı hı.
Paran bu kadar mı kıymetli? Oğlum sen, sen para için kendini de satarsın.
Evet. Hı hı.
Milleti de satarsın. Değil mi? Yaparsın o zaman. Senin için para bu kadar değerliyse.
Doğru.
Hmm.
Tamam.
Hı.
Madem öyle sözünün erisin.
Hı.
Benden size para pul yok.
Sen de sözünün erisin o zaman kral.
Ya kardeşim bak Şimdi bir saniye bir şey diyeceğim.
Sen de para o zaman sen de sözün erisin.
Ya,
Tamam mı? Para vermek yerine ölmeyi tercih ediyorsun.
Hayır, Hayır, Hayır lan, hapise sokacağız lan.
Kabul mü? Ha?
Bağlayacağız bir yerde kalsın bir üç gün de kendi başına aklına gelsin bu maymunun.
Yok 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 gel gel ölsün. Bir saniye telefonum çalıyor.
Var mısın?
Efendim? Tamam bunu da alacağım. Bekle.
Şunu al evine erken git.
Tamam. Tamam dur oğlum dur. Porno film çekiyorum, kapat. Şimdi sen ne emmeye geliyorsun ne gömmeye geliyorsun değil mi kral? Kısacası. Eyvallah canın sağ olsun. Ölmek madem bu kadar kolay. Ama adam sokağa çıkamaz.
Bir saniye. Çelebi. Çelebi.
Efendim?
Duy lan beni.
Ya yapmayın.
Duyuyor mu beni?
duyuyorum.
Yapma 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 yapma.
Şey öldürmeyin bunu, tamam.
Abi, Allahsızlık olur onu yap.
Çelebi.
Allahsızlık olur onu yapma.
Gel kulağına bir şey söyleyeceğim.
Duyuyorum.
Anladım. Korkmuyorsan.
Lan iyi iyi adam çıktı oğlum.
Abi kopar kafayı amına koyuyor.
Hayır hayır hayır.
Ya sikerim, iyiyse cennete gitsin amına koyayım.
Hayır yapma yapma yapma.
Haklı.
Çelebi.
Efendim.
Sen para uğruna ölmeyi tercih eden bir adamsın.
Hı hı.
Sen kendine değer vermeyen, para için götünü verebilecek bir adam olduğunu bugün bana gösterdin.
Evet.
Teşekkür ediyorum.
Hı hı.
Ben burada bugün seni öldürmeyeceğim demek isterdim fakat kardeşim ben de cehenneme gitmek için V I P bilet aldım şekli. Amına koydum.
Eyvallah, eyvallah.
Şey yapmayın.
Uzaklaş, uzaklaş.
Gel Çelebi gel. Gel Çelebi gel, bana doğru yaklaş, gel aşkım bebeğim gel.
Şey yapma ama şey yapma. Çok yapma.
Gel aşkım.
Koy kafayı.
Gel aşkım.
Ne emmeye geliyorsun ne gömmeye
Aç meydanı, aç meydanı.
Var var.
Baba GoPro alıyorsunuz değil mi?
Aa.
Var değiştirin bak.
Var biraz var.
Çelebi.
Ne yapacaksan yap işte.
Hayatın sonundasın oğlum. Niye böyle yapıyorsun? Oğlum ölmek senin için bu kadar... Ya bu hayattan hiç mi zevk almıyorsun amına koyayım ya?
Oğlum o kadar param var amına koyayım.
Biraz önce karıyla kızla yiyordu.
Ha? Oğlum sen karı için hayattan hiçbir şeyden vazgeçmezsin lan. Para için geçtin mi? Bütün karılardan vaz. Bu mu lan senin delikanlılığın?
Yeter mi ona?
Yetmez ya.
Şerefini sikeyim.
Bekle kardeşim.
Bir devrin sonu.
Güzel adamdı. Allah rahmet eylesin.
Kara yoktu Ama.
Şimdi götüne soksun parasını.
Karakteri yoktu ama.
Parasını götüne soksun şimdi.
Karaktersiz herif.
Atak. Kafasını kasinosuna atalım.
Para her şeyi satın alamaz.
Baba ne emmeye geliyor ne gömmeye geliyor. Hami dur bir nabzını son kez kontrol etsene baba dur. Nabzını son kez bir kontrol edelim. Dur.
Nabzı oğlum kafası elimde amına.
Kafasını kesti amına koyayım.
Gel gel gel.
Aynen öyle işte bu.
Nabız diyor amına koyayım.
Kafasız daha yakışıklı durur sanki.
Kasinonun önüne mi atsak cenazesini?
Bence Malikanesinin önüne asalım bu adamı, kapının
Görsün arkadaşları.
yok, yok.
önüne.
Önüne asalım.
Olur, Neresi varsa.
Alın bunu. Alın bunu. Alın geçiyoruz. Herkes arabaya binsin. Şoförlüğü sal bana.
Ah Çelebi üzümlü kekim.
Güzel adamdı, Allah rahmet eylesin.
Da, da, oğlum bu adamın parasını mı çöktünüz?
Ruhuna kadar para vermedi
Dante teklifin neydi adama? Adama teklifin neydi Dante? Çok merak ettim.
Üstüne çıkarıp şişeye oturup breakdance yapacak ya da ölecek.
Kanka bu arada yani sıkıntı.
Şaka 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 şaka. Baba dedik para ver dedik salalım.
Neyse adamın üstüne bir şeyini almayacak, ayıp olur.
Ben bu arada ben bir şey yapmadım. Hami yaptı yani, ben izledim sadece öyle söyleyeyim.
Hami Hami.
Hami kafayı kesildi amına koyayım
geziyor. Kafasını gezdiriyor.
Ee, baba yapacak bir şey yok. Nargile içiyor musun?
Nargile mi?
Hami nerede?
Oğlum benim karnım acıktı ya.
Yok
Gel Hami yürüsün amına koyayım.
Hami nerede canı?
Cano şeyde abi ya. Kurban kesiminde.
Arkadaşlar evet. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Buraya kadar gelen arkadaşlar için. Şimdi arkadaşlar bu rolün sonunda ne oldu? Ekibimdeki bazı kişiler uyarı aldı. Bazı kişiler ban yedi. Zaten gördünüz videoda ban yiyenleri yazıyorlardı. Fakat karşı kişide kaldırdığımız insan Ozi.
Yani dört beş tane rol hatası olmasına rağmen iki x uyarı alarak destekten çıkış sağladı ve ekstra olarak üzerine arkadaş C K yemedi, role clear atıldı. Bilirsiniz ki fivem tarihinde role clear atılırsa ceza işlemler uygulanmaz. Ceza işlem uygulanıyorsa role clear atılmaz. Fakat çok tuhaf bir şekilde hem clear atıldı hem ceza işlemler uygulandı ve ekibim zaten şu an bulunduğumuz sunucudan soğumuş bulunmakta. Ondan dolayı bazı rollere giriyorlar ve ekibimdeki insanlar bugün içerisinde banlanıyorlar. Bu durum çok üzücü. Tarafsızlık, adalet konusu realistik olarak zaten sıkıntılar içinde olduğumuzun farkındasınız. Bir de rol yaptığımız yerlerde ortaya çıkınca daha da komik hal alıyor. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Fikir ve kararlar, düşünceler sizindir. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.